Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Mercedes CLA var. Yanımızda bugün yılan gibi bir araba var. Gerçekten siyah Mercedes'lere ayrı bir ilgi duyuyorum. CLA 200 güzel yakışıklı bir araba. Araç Gran Coupe, yani ne demek bu? Kupeden 4 kapıya çevirdik tarzı bir araba. Arkadaşlar ben bu arabaya 650 bin lira para vereceksem bir zahmet 4 tane kapısı olsun yani. Arkaya da insanlar rahat rahat otursun diyeceğim de arkaya da çok rahat oturulacak da bir yer yapmamışlar. Ama en azından 4 farklı kapısı var. Bu araba sevdiğimiz bir arkadaşımızın arabası. Daha henüz 10.000 kilometrede, kız gibi hatasız, boyasız. En full paket arkadaşlar. 19 jantlarla beraber geliyor. Yani bakın bir geriden al bizi. Arabayla beni bir geriden al. 19 jant gibi duruyor mu Allah aşkına? Araba Gran Coupe bir araba olmasına rağmen o kadar büyük ki 19 jant bile ben 19'um demiyor yani. Ben sırıtmıyorum diyor. Boşlarında 18'de var ama 19 jantla bile ne sırıtıyor ne konfordan kaybediyor. Araç 162 beygir. Size hemen kaputun altını gösteriyorum. Bak Emirhan'a arabayı yıka dedim. Yaptığı şeye baksana Allah rızası için. Araba mı yıkıyorsun şimdi? Islatma boş yere kanka, bu ne? Taziğin açılma tuşu yok mu? Kaldı ki bizim yıkamamız var kardeş. Niye hala burada araba yıkıyorsun ben anlamadım.
Kendimizi hiç geliştiremedik ya.
Vallahi ya.
Bu arada
Baksana şuna. Taziye bak Allah rızası için. Bu tazikten ne olacak ya?
bak bak, kaput korumanın üstünde nasıl duruyor, bak şuna bak.
Bak tabii kaput korumayı yaptırdık.
Bak kaput koruma seramikte su nasıl duruyor görüyor musun? Bak.
Hiç durur mu?
Su durmuyor, akıyor direkt. Bak bak bak.
Eğer siz de kaput koruma filmi yaptırmak istiyorsanız hemen şu kenarda çıkan numaradan bize ulaşabilirsiniz.
Aynen.
En iyi marka ürünlerle, en iyi işçilikle aracınızı boydan boya folyo kaplayabiliriz.
Aynen öyle.
Ya da sadece kaput ya da renkli folyo kaplama. Her şeyi yapıyoruz.
Siz de seramik randevusu, kaput koruma randevusu alabilirsiniz.
Tamam, sen arabayla oynamaya devam et kanka.
Ben yıkıyorum merak etme.
Bu yıkama değil kardeşim. Arabayla eğleniyorsun. Bak arabada seramik olduğu nasıl belli görüyor musun? Ya dur. Aman abi. Amortisörün sesini görüyor musun? Nasıl tok yani. Ben buradayım diyor. Araçta 1.4 motor var arkadaşlar. Fındık motor dediğimiz. Zaten motor o kadar küçük ki ön kaput boş kalmasın diye aküyü de buraya koymuşlar. Sigortaları da buraya koymuşlar. Normalde Mercedes aküyle sigortaları bagaja koyar. Ama 1.4 motor olunca burada bola saça yer olduğu için doldurmuşlar. Bir tanecik süspansiyon yumuşatıcı koymuşlar. Benim arabada bile iki tane var. Sıfır Volkswagen Caddy'mde. İki tane var. Mercedes tabii ki de yarışamamış bununla. Ama 162 beygirde 1.4 motordan almak her baba yiğidin harcı değildir. Bu araba 1.4 benzin. Şehir içinde 12 litre gibi bir yakıt sarfiyatı var. Yürek de yakar, can da yakar ama kardeşim ben 650 bin lirayı arabaya verdim diyorsan bir zahmet 12'de yaksın, 15'te yaksın. Bunu umursamayacak bir refah seviyesinde olman lazım. Aracımızda katlanır ayna var. Sevdiğimiz özellikler. Kaldı ki bunun yanında aracımızda sunroof var. Şöyle sunroofumuzu da açıyoruz. Baba eğer kupe arabaysa, dar arabaysa ya da sedan bir arabaysa ya da herhangi bir arabaysa sunroof'u yaptırın. Ya her arabaya mı yakışır abi? Her araba yakışıyor. Ben kışı bunun kadar güzel olan az araba gördüm. Açık konuşayım. Şuraya baksana.
Nasıl? Şimdi kötü bir özellik. Tamam eyvallah, kumandadan bagajı açabiliyoruz. Bununla alakalı bir sıkıntı yok. Ama tekrar kumandadan bagajı kapatmaya geldiğinde yok işte yani. 650 bin lira az para değil yani. Şu özellikleri de koyuverin size zahmet. Mercedes. Angela Merkel artık kim bakıyorsa bu işe. Buna bir ilgilenin yani. Tabi bagajdan geri görüş kameramız falan, bunların hepsi var. Dolu dolu bir araba. Arabamızda şöyle ince bir spoiler var. Bence çok yakışmış. 4 tane egzoz çıkışımız var. Öyle 2 tane değil. 4'ü de foil. Gördüğünüz gibi içi kurum bağlamış. Agresif dikey dikmeli bir tane difüzörümüz var. Tabii ki arka park sensörümüz, arka görüş kameramız, işte led farlarımız. Yani hak getire. Sonuçta 650 bin lira gibi bir fiyattan bahsediyoruz. Üzerine 350 bin lira daha koysam milyonluk araba. Benzin kapağı açık olunca kapıları kilitlemiyor nedense. Benim araba kilitliyordu. Yani ne bileyim, Mercedes yapamamış. Olmamış. Bak bir şey göstermek istiyorum. Normalde bu 4 kapı bir araba, tamam mı? Herhangi bir cam çerçevesi yok. Şöyle kapattığımız zaman da üstteki boşluğu kendi otomatikmen alıyor. Sanki bir kupe arabaymış gibi davranıyor ama araba 4 kapı. Güzel yani, aslında bana hitap eder bu araba. Hem genciz hem böyle beygirli arabaları seviyoruz. Hem de tam kupe arabaları sevmiyoruz. Hani kupeden bozma öyle benim gibi düşünen arkadaşlara çok hitap edecek bir araba olmuş. Zaten arkadaşlar koltuk hafızası, elektrikli koltuğumuz burada. Böyle kenardan menardan uğraşmıyorsun. Parmağınla yönetiyorsun. Bagaj açma tuşumuz burada var. Mercedes'in orijinal küllüğü burada var. Tabii ki 4 cam otomatik. Yani daha ne olsun baba. Belki fark ettiniz fark etmediniz, arabanın üzerinde komple folyo kaplama var. Tabii ki de bir arabaya bu kadar para verdikten sonra korumanız lazım. Belli olmuyor ama değil mi? Belli olmaz ama Bella Karker işçiliğiyle araba komple, bu araba şu kenar direkler dahil folyo kaplandı. Buradan Cem'e de hayırlı uğurlu olsun tekrardan, bize yaptırdı. Arabasında biz her arabaya baktığımız gibi gözümüz gibi baktık. Dediğim gibi folyo için numaralar burada bak. Folyoyu kaçırmayın beyler. Folyo çok iyi bizde. Açık konuşayım, bu araba tam benlik bir araba.
Bence de tam senlik ya Ali.
Beygiriyle, motor gücüyle bak.
Sen bak Grand Coupe'yi
Satıcı gelişi gördün mü? Satıcı gelişiyle geldi yani.
hazır Grand Coupe'u beğenmişken ben sana vereyim bu arabayı 650'ye. Evet.
650'ye sen aldın zaten.
E tamam, sana da 650'ye gider. O kadar folyosunu kaplattık, jantını yaptık, body kitini yaptık.
Arap.
Daha ne yapalım?
Ben bak 50'li 50'li rakamları görünce elim ayağım esiyor. Sen bize bunu 600 liradan ver, tertemiz. 600 lira var değil mi Emirhan?
650.
Emirhan'dan okey geldi.
Range Rover'ı sattığımız için.
600 bana olmaz ama öyle bir sıkıntı var.
Zaten Range Rover'a sattık. Şu an bizde biraz para var. 600.
650 anlaşalım. Tamam, siz yabancı değilsin. 645'e vereyim size.
Reis ya fena pazarlık yaptı ha. Öyle böyle değil ya. Sen o 5 lirayı ne yapacaksın şimdi kanka?
E lazım.
Kanka şimdi önümüzde bir iki tane araba ticareti var. Kaporasını verdik. İnşallah onları da aldıktan sonra para kalırsa ya da biri olmazsa 640 diyelim.
Yapacak halim yok, 640 anlaşalım.
Ne? 640 inşallah. Eğer biri yanarsa kanka ya da para kalırsa 640. Şimdi kaporası alınmış gibi davransan verme kimseye.
Tamam.
Tamam, 640 sayalım.
Tamam, anlaştık.
Güzel araba yani abi. Kaçırılacak gibi değil. 2020
Aracın şöyle bir anahtarı var. Yani ben yeni Mercedes'im diyen anahtarlardan. Şu şekilde şu arkadaki tuşa bastığınız zaman da aracın anahtarının pili bittiği zaman aracı şurada anahtarını çıkarıp buradan şu kapağı da söküp şuradan alttan da böyle anahtarı takıp kilidi açabiliyorsunuz bunun pili bittiği zaman. Ki zaten anahtar pili bitmeden önce araba uyarıyı veriyor. Siz de yani bir zahmet değiştiriverin. Şimdi aracın içine geçelim. Aracın dışı kadar gerçekten içi de harika. Yani yeni teknolojiler, yeni ekranlar, yeni direksiyonlar, piyano bilek detaylar her yerde kullanılmış. Kırmızı dikişler, deriler. Yani Mercedes kalitesini burada göstermiş. Ama bu araba C ve CLA'lar Mercedes'in orta kalite sınıf araçları. Biliyorsunuz E ve S'lerle kapışamaz tabii ki ama her şey de fiyatına göre. Yani şimdi bir S'lerde, S350'ler, S400'lerde 3,5-4 milyondan başlıyor. Yani bu arabaların sıfırları 1 milyon civarında. Her şey de değerine göre. Şimdi gelin aracın içine bakalım. Ne gibi özellikler var? Yeni Mercedes'lere ne koymuşlar? Şimdi aracın içine bindiğinizde Mercedes'lerde takıldığım bir nokta var. Bu baş mesafesi sportif görünümden dolayı dar. Tamam, bunu kabul ediyorum. Biraz koltuğu geri yatırırsın ama araba dıştan duruyor diye bundan feragat edersin. Ama abi şimdi herkes 80 kilo 90 kilo değil. Bu arabaya 120 kilo üzeri birisi bindiği zaman, hani şöyle geniş birisi bindiği zaman şu sportif koltuk destekleri sırtına batar insanın. Yani şurada göstereyim. Tabii bu her spor arabada bu şekilde ama Mercedes'in bu arka sırt kısmı çok dar oluyor. Hani ben 80 kiloyum, bende bile birazcık rahatsız ediyor. Hani beni sanki basıyormuş gibi böyle sıkıyor gibi, çok rahat edemiyorum bu konuda. Hani bunlar biraz daha geniş olabilirdi ya da daha konforlu bir koltuk olabilirdi ama koltuğun tasarımına diyecek bir lafımız yok. Çünkü hem alkantara detaylar, hem deri detaylar, hem kırmızı dikişler görünüş olarak ve kalite olarak güzel. Tabi bu arabanın içi siyah, kırmızı dikişler kullanılmış. Emniyet kemerleri fabrika çıkışı siyah olduğu için bunlara bir şey diyemem ama hani arabanın böyle kırmızı dikişleri varken de bu emniyet kemerlerini bir döşemecide değiştirip kırmızı yapsak da bayağı artistik dururdu. Hani bizim biliyorsunuz Tofaş Doğan Modifiye'de yaptığımız gibi. Yani biz Tofaş'a yapıyoruz, Mercedes kendi arabasına koymuyor yani. Hani o da küçük burjuvazi farkı yani. Şimdi şuradaki tuşları göstereyim. Tabii ki 4 cam otomatik, Renault Clio 5'in en boş paketi değil bu araba, Mercedes. Bizde de şöyle bir olay var. Abi Mercedes inceliyorsun. İşte 650 bin liralık araba diyorsun. Hani katlanır aynası, common ekranlar var. Burada bir özellik anlatacaksın. İki tuştan bahsedeceksin. Hemen Clio 5'e sallıyorsun. Hani ondan sonra bize laf edince oldu yani. Hak ediyoruz da, biraz kaşınma var yani. Ama Clio 5 de kardeşim. Yani artık 2021, Endüstri 4.0, teknoloji 5G'ler konuşuluyor. iPhone 12'ler, Tesla'lar, elektrikli arabalar. Renault da arka kolu çevirmeli yapıyor. Yani işte bazıları diyorlar, bunu biliyorsunuz zaten. Denize düştüğünüzde elektrik sistemi kayboluyor ama o çılgın cam kolunu çevirdiğinizde camı açacaksınız ve o boğazın çılgın sularına kendinizi bırakacaksınız diyor. Renault sizi düşünüyor diyor. Ama nedense dolu paketinde var yani. Dolu paketinde sizi düşünmüyor mu? Tek boş pakette mi düşünüyor? Ki zaten o kadar denizin altına girmişsin. O suyun altında zaten camı açtığında sana zaten Direkt suyla ölüp gidersin yani, oradan çıkacak bir fırsatın olmaz. Tabi bu cam tuşlarının yanında da elektrikli katlanın ayarları var. İşte sağ ayarlama, sol ayarlama gibi ve buradan da aynaları katlıyorsunuz. Burada da ayrıyeten bagaj açma tuşumuz var. Kumandadan da açabiliyoruz, buradan da açabiliyoruz. Buna bastığımızda bagajımız açılıyor. Burada Mercedes logolu. Abi gerçekten yıldız yıldızdır derler ya. Şu yıldızın parlayışına bak. Adamların logosu klas ya. Gerçekten güzel bir logo. Burada bir küllük var. Burada zaten alkantara kaplamalar, kırmızı dikişler hala devam ediyor. Burada güzel bir ses sistemimiz var yine. En çok bayıldığım şey benim bu klima menfezleri abi. Bu klima menfezleri sadece şekil olarak değil. Tabi Ali'nin Audi'sinde de vardı böyle yuvarlak işte şekilli klima menfezleri ama bu klima menfezlerinin olayı ambiyans ışıkları değişiyor. Yani bu klima menfezleri akşam cayır cayır böyle ışıklı ışıklı ambiyans aydınlatmasıyla birlikte şuradaki parıl parıl yanıyor klima menfezleri. Arabanın elektrikli park freni burada. Buradan bastığınız zaman park freni çekip ileri bastığınızda da park frenini kaldırabiliyorsunuz. Otomatik zaten farlarımız var. Buradan gösterge ışıklarımızı ayarlayabiliyoruz. Yine torpidoda da kırmızı detaylar ve deri kaplamalar devam ediyor. Burada piyano bilek detaylarımız var. Zaten direksiyonumuz Mercedes'in yeni direksiyonu. Bu AMG'lerde alttan kesik oluyor. Bu araç zaten en fullü AMG. Zaten direksiyonun üstünde de alabildiğince tuş var. Şöyle göstereyim. Burada sesi açıp kapattığımız, burada hız sabitlemelerin, işte ana menüyü kontrol ettiğimiz, yine kırmızı detaylar da direksiyon üstünde devam ediyor. Gayet güzel bir direksiyon. Multimedyamız dokunmatik. İstediğimiz gibi her şeyi ayarlayabiliyoruz buradaki ekrandan. Burada radyosu, medya cihazları, burada konfora girdiğiniz zaman koltuğun kinetiğini, masajı, işte ambiyans aydınlatmalarını ve uygulamaları ve arabanızın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Burada uçak pilotu gibi hissettiren klimanın tuşları bulunuyor. Yani klimanın bu şekilde konumlandırılması gayet güzel. Yani ufacık bir dijital ekranı ve burada 5-6 tane tuşa koca klimayı yerleştirmişler. Hani böyle yuvarlak yuvarlak büyük tuşlara gerek yok. Hem piyano bilek hem krom detaylar gayet kaliteli gösteriyor ki burada ortada da dörtlü tuşumuz var. Yani o koca koca dörtlü tuşlarına da gerek yok. Gayet minimalizm bir tasarım. Burada da touchpad'imiz var. Şu arkadaki büyük ne diyecekseniz bu hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Sadece touchpad'i kullanırken bileğinizi koymak için şöyle bileğinizi koyup touchpad'inizi oynatabiliyorsunuz. Touchpad'i oynattıkça da multimedyada ayar yapabiliyorsunuz şu şekilde. Burada aracın modlarını ayarlayabildiğimiz bir tuş var. Buradan Eco, Comfort, Sport ve Individual, yani kendinize göre ayarlarını yapabiliyorsunuz aracın. Buradan da multimedyada ayarlarını yapıyorsunuz. Ayrıyeten navigasyon tuşu, medya tuşu, telefon tuşu ve sesi açıp kapatabileceğiniz tuşlar var. Hem buradan sesi açıp kapatabiliyorsunuz hem de direksiyonun üzerindeki bu tuştan sesi açıp kapatabilirsiniz. Yani çok fonksiyonel ayrı ayrı tuşlara sahip. Burada biraz böyle pırlanta gibi duran bir ışığa sahip. Gayet de kalite katmış arabaya bence. Buradan sunroofumuzu açıp kapatabiliyoruz. Işıklarımızın tuşları var. Arka ve ön olmak üzere. Burada da SOS tuşumuz var. Yani herhangi bir lastik patladığında acil durumlarda direkt Mercedes'in genel merkezine bağlanarak size çekici yardımı, yol yardımı sağlıyor.
Bu sos tuşları gayet kullanır bir hale geldi. Bence artık her yeni arabada olması lazım. Çünkü telefonun çekmediği yerler oluyor ya da hangi numarayı arayacağınızı bilmiyorsunuz. Bu tuşa basarak direkt multimedyadan yetkili servisle konuşabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir özellik. Ayrıyeten burada yine kırmızı detayları bulunan bir kol dayamamız var. Şuradaki tuştan şu şekilde sağ ve sol olmak üzere açılıyor. Bunun içinde de Type-C'ler var. Artık yeni arabalarda biliyorsunuz USB girişleri olmuyor. Type-C girişleri oluyor. Hem şarj etmek için hem de multimedyaya bağlanmak için. Bu şekilde kol dayamamız. Burada da normal şu şekilde açılan bir torpidomuz var. Burada yine delikli deri detaylar kullanılmış. Ayrıyeten arkasında ambiyans ışıklarını, zaten şu çizgide ambiyans ışıklarını görüyorsunuz. Klima menfezlerinde bahsettiğim ışıklar da şu şekilde. Bunların renklerini de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Akşam gerçekten harika bir görüntü sağlıyor sizlere. Şimdi bu araba Grand, yani sedanın, kupun biraz karması bir araba. 4 kapı ama arkaya doğru daralan bir tasarım var. Bakalım arka yaşam alanı nasıl? Tabii önde ben kendi oturma pozisyonuma göre ayarladım. Bayağı gerideydi. Ama yani ortalama bir erkek de böyle sürer. Çünkü erkeklerin boyu uzun olduğu için bacak mesafesi olacağından dolayı koltuğu geriye alıyoruz biz. Bence arkadaki alan yetersiz. Hem baş mesafesi olarak hem de diz mesafesi olarak. Çünkü dediğim gibi arkaya daralan bir tasarım var. Arkaya daraldığı için hemen kafanız sanki tavana değiyormuş gibi hissediyorsunuz. Önden de arkaya çok fazla mesafe olmadığı için dizleriniz de koltuklara değiyor. Tabii önde durana biraz dersiniz ki kardeşim biraz rahatından feragat et de hani biz de bir rahat oturalım dersin. O şekilde biraz daha öne çekerek oturabilirsin. Ama çok uzun seyahatlere gidilmez bu arabada. Ki bu arabada diğer tüm arabalarda olduğu gibi bence 4 kişilik. Çünkü şurayı göstereyim size. Şuradaki şaft tüneli yine kocaman bir şekilde yapılmış. Yani bu araba 5 kişilik değil. Şuraya hatta ortaya oturmaya çalışayım, size göstereyim. Yani şöyle gidebilirsiniz ki böyle de gidemezsiniz yanınız dolu olduğu için. Yani Kur'an'ı yırtan kız pozisyonuna geçmiş oluyorsunuz. Tabii ki multimedyamız dokunmatik. İstediğimiz gibi her şeyi ayarlayabiliyoruz buradaki ekrandan. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii bakım olmadığı için kapıyı çekmedi araba. Ben sertçe çekmem lazım. Şöyle start stopundan arabayı çalıştıralım. Kemerimizi takalım. Şöyle G-Tronic vitesimizi de aşağı çekip el frenimizi de çektiğimiz zaman tamamdır. Mercedes'in beğendiğim bir özelliği var. Bu VAG grubu araçlarda da geçerli. Hatta çoğu arabada geçerli ama benim BMW'de mesela böyle değildi. Direksiyonun hem tutuşu, yani yapılan maddesinden dolayı da sert. Böyle kauçuk gibi sert bir maddeden yapılmış. Hem de kullanış olarak sertti. Bu arabanın üstünde de 19 jant var. Benim BMW'de de 320'de de 19 jant vardı.
Tamam, M Sport'larına bir şey demiyorum. Gayet güzel bir direksiyonu var ama ta M Sport'a gelene kadar 3-5 tane paket var. Hepsinde sert plastik kullanılmış. Ama Mercedes'in hepsinde de hem direksiyonu hem de direksiyonun bu bir parmakla çevirme hakimiyeti olarak yani sizi yormuyor. Çünkü hidrolik direksiyonun yanında elektrik destekli direksiyonların hepsinde yani size güzel bir sürüş sunması lazım. Ama BMW'lerde bu direksiyon ağırlığını hissediyorsunuz. Yani kolunuzun yorulduğunu. Hatta benim böyle tek parmakla çevirirken şuralarım kızarıyordu. Çünkü dediğim gibi direksiyonun maddesi çok sertti. 19 jant olmasına rağmen konfor konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Arabanın hem dıştan görüntüsü hem de sizin içeriden sürüş konforunuz olarak herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Yani gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz aracı. Zaten araba 1.4 benzinli bir araba olduğu için herhangi içeriye bir ses gelmiyor. Zaten Mercedes yalıtım kalitesinde de güzel olduğu için dışarının sesi de gelmiyor rüzgar sesi olarak. Şimdi 1.4 motor dedik. O kadar beygir dedik, Mercedes dedik, kalite dedik. Tabii ki bizim klasik hızlanma yokuşunda bir hızlanmak lazım. Şöyle bir hızlanalım. Yani gaz pedalına bastığınız zaman sizi bir geriye doğru itiyor. Şöyle göstergeyi göstereyim. Yani 98'de kaldım çünkü önümde arabalar var. Yani burası trafiğe açık bir yer olduğu için kimsenin canını da tehlikeye atmaya gerek yok. Ufak bir hızlanma denedik. Yani 98 0 yüzlü, yani 0.98'i ortalama 6-7 saniye. Gayet güzel bir hızlanması var 1.4 motor olmasına rağmen. Ama tabii ki de ona göre de yakıyor. Ortalama 1 lira yakıyor bu araç. Aslan besleyen de yemini verir diye bir deyim var. Belki güzel bir ticaretimiz olur. Yani Ali arabayı değiştirdi, kedi aldı. Bende Range Rover vardı. Biliyorsunuz arabaları değiştik. Üçü de Range Rover'la Caravelle'de kapışmıştık. Ali bir söz vermişti. İşte benim alacağım araba seninkinden iyi olacak diye. Ali kediyi aldı. Ben de bunu alırsam bakalım belki bu arabayı alırım. Hayırlısı diyelim. Yani arabaya sulanmak diye bir deyim vardır. Biz de biraz bu arabaya sulanıyoruz. Bakacağız ticaretimize duruma göre. Eğer bu arabayı alırsak da aldık videosu gelir. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım, araba inceleme gibi videolar var. Bunları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zillerini açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.